Geçiyor. Alışıyorsun. Sanki televizyondaki spikerler gibi oluyorsun ya. Bak ben 3 saattir okuyorum bu çocukları. Hakkı Eymen abone olur musun? Seni çok seviyorum demiş. Çok şirinsin. Teşekkür ederim. <laughs> Yok baya vallahi alıştım. Alışıyorsun yani. Konuşa konuşa. 3 saattir konuşuyorum. Bak saat 1'e kadar açık tutacağım. Çünkü okuyorsun, konuşuyorsun. <laughs> Bazen densizler geliyor. Onları engelliyorsun, kızıyorsun, <laughs> sinirleniyorsun. Yani yapacak bir şey yok. Vallahi sen de duman attırıyorsun ha. Böyle bir şey oldu mu? Haksızlığa hiç şey gelemiyorsun. Filiz Hanımcığım. Aliriza benim çok en sevdiğim arkadaşım. Bak Filiz Hanım. Çok severim. <clears throat> Haksız oldu mu şak zekice cevabını yapıştırıveriyorsun. Atatürk Müzesi varmış orada. Yanlış hatırlıyorum. Abla sen kendine değer veriyor musun? Mesela istediğin bir kıyafet falan varsa alıyor musun? Evet, kendime artık çok değer veriyorum. Önceden çok fedakarlık yapıyordum. Aynen. Çok zekisin ve çok hoşuma gidiyor. Senin zekanı hissettim Filiz Hanımcığım. Çok değer vermeye başladım kendime. Önceden değer vermiyordum. Kendimi sevmiyordum ama sonradan kendimi çok sevmeye başladım. Çünkü insanın kendisini sevmenin Allah'ı sevmek olduğunu fark ettim. Yani Allah'a saygı göstermek olduğunu fark ettim. O yüzden <clears throat> kendimi seviyorum artık. Çok seviyorum. Yiğit Yusuf, küstüm senle ölmüş demiş. Abla bana abone olacak. Kamer Efe sen bana şey koydun mu? Olmadım mı ben? Oldum ya sana ya. Bak sen bana mesaj attıysan olurum ben. <coughs> Şeyin var mı? Dur bakayım Kamer Efe. Sana gidebiliyor muyum buradan? Kamer Efe. Canlıdayım. Bakayım çıkayım oradan. Canlıdan Gamer Efe, Gamer Efe. Dur yazacağım bakayım. Nasıl olmam size? Nasıl? Efe. E, Mefe, Mefe. Dur. Mefe. Gamer Mefe. Evet. Gamer Mefe. Gamer Mefe. Evet. Ha. Tamam al. Şimdi 873 mü Gamer? 873 mü? Çocuk resmi var orada. O sen misin? Oldum bak şimdi oldum. Tamam mı? Yazdım oldum.
Abla sekmeden açtım oldum. Kendimize değer vermeliyiz. En önemli şey insanın kendisiyle olan ilişkisidir. Pozitif düşünelim, pozitif olaylar çekeriz. Dileklerimiz de gerçekleşir. Evet Filiz Hanım, sana bir şey söyleyeceğim. Galiba anlıyorsun. Ben farkındalığa erişmişim, farkında değilmişim. <laughs> Bunu başkaları söyleyince fark ettim. İşte Çınar, bana abone olur musun? Hoş geldin. Oldum sana abone Gamer. Evet evet tamam. Oldum sana. Şu anda oldum sekmeden. Gamer Efe. Abla Poyraz Aktaş görüşürüz demiş. Çınar bana abone olur mu? Bir kere girdim başka gördüm. Çınar Brawl Stars. Olursanız olurum yavrum, niye olmayayım? Siz beni destekliyorsunuz. Ben de size olurum. Allah kimin varsa söylesin olurum. Ha Yunus Emre Müslim. Ha Hava Hanım gelmiş. <coughs> Hoş geldin Hava Hanımcığım. Nasılsın, iyi misin? İyi geceler demiş. İyi geceler Hava Hanım. Tamam dur okuyacağım. Abla sana fazla tanıyamam Trolans. Hep havalarda burnun, hep biraz sakin ola. Kıyaslama, seni merak ettim. Sen tilki gibi kurnaz, sakız gibi yapışır, öksürük gibi, kötülük gibi, bu kadar biliyorum. Ben onu bir kaldırayım değil mi? Kaldıralım onu. Bak yapma böyle dediğim halde kaldırdık. Bu tarz şeyler yanlış şeyler. Yazma bir daha. Ha Hasan, Hasan'dın değil mi Hasan? Hasan hoş geldin. Suriyeli Hasan hoş geldin. Filiz Hanım sen Yunus Emre Müslüm'de var mısın? Ona ben mod vereceğim şimdi. Dur Yunus Emre Müslüm.